P K K Y P G'nin sorumlularından Halil Tekin etkisiz hale getirildi. Ayrıntılar Bekir Mert'te. Bekir.
Sena Alkan hemen aktarmaya başlayalım. Oldukça kritik operasyonlardan birine daha imza attı Milli İstihbarat Teşkilatı ve özellikle terörden arananlar listesinde yeşil kategoride yer alan P K K Y P G'nin Kamışlı Batı Sektör Sözde Komutanı Seydo Kod adlı Halil Tekin Kamışlı'da etkisiz hale getirildi. Oldukça kritik bir operasyon. Uzun süredir Milli İstihbarat Teşkilatı'nın e, takibindeki isimlerden biriydi. Yeşil kategoride aranan teröristlerden biriydi ve e, bu noktada Milli İstihbarat Teşkilatı'nın sağ ajanları izine Kamışlı bölgesinde rastladı. E, iki bin yedide özellikle P K K içine katılmıştı ve iki bin yedi iki bin on beş yılları arasında da Irak Kandil ve Gara alanlarında faaliyet gösterdi. iki bin on beş yılında yine Suriye sahasında geçti ve P K K Y P G'nin üst yönetimi tarafından da Aynel Arap ve Münbiç bölgesinde de görevlendirildiğini ifade etmiş olalım. E, örgütün sabotaj sorumlusu olarak bir dönem faaliyet yürüttü ve o faaliyetlerine devam etti. En son görevi de e, Batı Sektör Sözde Komutanıydı. Kamışlı'da e, nokta operasyonla Milli İstihbarat Teşkilatı'nın düzenlediği başarılı operasyonla bu terörist yeşil kategoride aranan Halil Tekin etkisiz hale getirildi diyelim. Sözü yeniden İstanbul'a size bırakalım.